Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Çin kültürünün adeta iliklerine işlemiş, binlerce yıllık geçmişi olan inanılmaz bir inanç sistemi. Şenlik ya da daha çok bildiğimiz adıyla Çin Halk Dini. Gelin bu yaşayan mirasa birlikte daha yakından bakalım. Şimdi bir düşünün. Yüz milyonlarca insanın inandığı bir din düşünün ama ne tek bir kutsal kitabı var, ne kurucu bir peygamberi, ne de merkezi bir kilisesi. Nasıl olurdu? İşte bu soru aslında konumuzun tam kalbine inmemizi sağlıyor. Çünkü Çin halk dini bizim o alışık olduğumuz, kalıplara sığdırılmış dinlerden çok ama çok farklı. Adeta yaşayan, nefes alan, sürekli değişen bir gelenekler okyanusu. Peki bu okyanusta kaybolmamak için yol haritamız ne olacak? Hızlıca bakalım. Önce Çin halk dini tam olarak nedir onu bir tanımlayacağız. Sonra ruhlar dünyasına, yani atalara ve tanrılara dalacağız. Ardından inancın günlük hayattaki yansımalarına, yani ritüellere bakacağız. Kutlamaları ve kehanetleri de es geçmeyeceğiz tabii. Ve en sonunda bu kadar eski bir inancın bugünün modern dünyasında nasıl var olabildiğini konuşacağız. Hadi o zaman ilk durağımızla başlayalım. Çin halk dini nedir? Yani binlerce yıldır süregelen bu inançlar karışımını nasıl tanımlayabiliriz? İşte karşımızda Şenlik ya da orijinal adıyla Shenjiao. Buradaki en kilit kelimeler ne biliyor musunuz? Senkretik ve heterojen. Kulağa biraz akademik gelebilir ama aslında çok basit. Senkretik demek, farklı inançları alıp bir potada eritmesi demek. Heterojense içinde bir sürü farklı unsur barındırması anlamına geliyor. Yani düşünün, atalara saygı var, doğa ruhları var, yerel gelenekler var. Bütün bunlar da büyük felsefi öğretilerle harmanlanmış. Bu yüzden de tek bir kutsal kitabı, tek bir merkezi otoritesi yok. İnanç daha çok aile içinde, köyde, mahallede, yani topluluğun kendisinde yaşıyor ve şekilleniyor. Peki bu inanışlar potasının içinde neler var? İşte burada karşımıza üç öğreti çıkıyor. Konfüçyüsçülük, Taoizm ve Budizm. Ama sakın bunları üç ayrı din gibi düşünmeyin. Çin'deki sıradan bir insan için bunlar birbiriyle rekabet eden değil, birbirini tamamlayan bilgelik kaynakları. Şöyle düşünün, aile ilişkilerinizde ve toplumsal hayatta Konfüçyüs'ün ahlak ve saygı kurallarına uyuyorsunuz. Doğayla bir olmak, iç huzuru bulmak istediğinizde Taoizme yöneliyorsunuz. Hayatın anlamı, ölümden sonrası gibi daha derin sorular içinse Budizmin karma ve reenkarnasyon öğretilerinden faydalanıyorsunuz. Yani hepsi aynı hayatın farklı alanları için birer araç kutusu gibi. İşte o meşhur üç öğreti uyum içindedir sözü de tam olarak bunu anlatıyor. Tamamdır. Temelleri anladığımıza göre şimdi biraz daha derine inelim ve işin en gizemli kısmına, yani ruhlar dünyasına bir göz atalım. Bu manevi evrende kimler yaşıyor ve en önemlisi insanlarla ilişkileri nasıl?
Bu evrenin iki ana sakini var, atalar ve tanrılar. Aralarındaki fark çok önemli. Atalar, sizin kan bağınız olan ölmüş aile büyükleriniz. Onlara tapınmazsınız, onlara saygı gösterirsiniz. Çünkü onlar ailenin bir parçası, soyun koruyucusu ve rehberidir. Tanrılar ve ruhlarsa bambaşka. Onlar insanüstü güçlü varlıklar. Doğayı, şansı, belirli meslekleri yönetirler. Onlara saygının ötesinde tapınılır ve adaklar sunulur. Yani biri aile içi bir bağ, diğeri ise daha evrensel, ihtiyaç ve adanmışlığa dayalı bir ilişki. Ve tanrılar demişken aklınıza öyle ulaşılmaz soyut varlıklar gelmesin. Çin halk dininde her iş için, her durum için bir tanrı var desek yeridir. Mesela mutfak tanrısı Zaojun. Kendisi yıl boyunca mutfakta oturur ve ailenin tüm iyi ve kötü davranışlarını not alır. Yıl sonunda da Göksel İmparator'a bir rapor sunar. E haliyle kimse hakkında kötü rapor yazılsın istemez, değil mi? Bu yüzden yıl sonunda dudakları balla sıvanır ki imparatora tatlı tatlı konuşsun. Ya da mahallenin güvenliğinden sorumlu toprak tanrısı Tudi Gong. Gördüğünüz gibi tanrılar hayatın tam içinde, çok pratik ve neredeyse komşunuz gibi. Peki, tüm bu inançlar, tanrılar, atalar sadece hikayelerden mi ibaret? Tabii ki hayır. İnanç, günlük hayatın her anında yapılan ritüellerle yaşıyor. Gelin şimdi bu yaşayan inancın en temel ritüellerine bakalım. Şu söze bir bakın. Tütsüden çıkan duman, duaları ve dilekleri insan dünyasından ruhlar dünyasına taşıyan bir köprü görevi görür. Bu tütsü yakma eyleminin ne kadar derin bir anlama sahip olduğunu harika bir şekilde özetliyor. Yani bu sadece etrafa güzel bir koku yayan bir şey değil. O duman sizin niyetlerinizin, dileklerinizin, şükranlarınızın fiziksel bir formu. Gökyüzüne yani ruhlar dünyasına gönderdiğiniz bir mesaj, bir mektup gibi. Aynı zamanda o duman bulunduğu ortamı arındırır, orayı kutsal bir alana çevirir. Tütsü yakmak yani Shengxiang bu ritüellerin belki de en bilineni ama tek değil tabii. Mesela yiyecek sunmak yani Gongpin hem tanrılara hem de atalara bir şükran ifadesi. Sonuçta onlar sayesinde bu berekete sahipsiniz. Bir de çok ilginç bir ritüel var, ruh parası yakmak. Bunlar özel olarak basılmış, cennette geçerli olduğuna inanılan paralar. Atalarınızın öbür dünyada rahat etmesi, ihtiyaçlarını karşılaması için onlara para gönderiyorsunuz aslında. Ve tabii ki özellikle yeni yılda her kapıda göreceğiniz o kırmızı kağıtlar. Üzerinde fu yani şans ve bereket yazar. O kağıdı asarak iyi şansı ve mutluluğu evinize davet etmiş olursunuz. İnanç sadece günlük ritüellerden ibaret değil. Aynı zamanda bütün bir yılı şekillendiren büyük kutlamalar ve belirsizlik anlarında yol gösteren kehanet gelenekleriyle de yaşıyor. Şimdi rotamızı bu ikisine çeviriyoruz.
Çin takvimi adeta bir ibadet döngüsü etrafında döner. Yılın en büyük olayı tabii ki Bahar Festivali, yani bizim bildiğimiz adıyla Çin Yeni Yılı. Her yer kırmızıya bürünür, kötü ruhlar kovulur, atalar anılır ve yepyeni bir başlangıca merhaba denir. Sonra baharda Qingming Festivali var, yani mezar süpürme günü. Bu, atalara saygıyı göstermek için ailelerin mezarlıklara akın ettiği oldukça dokunaklı bir zaman. Yazın Ejderha Teknesi Festivali ile hem tarihi bir kahraman anılır hem de hastalıklardan korunulur. Sonbaharda ise aile birliğinin ve hasatın kutlandığı, Dolunay'ın başrolde olduğu o güzelim Sonbahar Ortası Festivali var. Gördüğünüz gibi her mevsimin kendine özgü bir ruhani anlamı ve kutlaması var.
Peki hayatınızda önemli bir karar vermeniz gerekiyor diyelim ya da geleceğe dair bir sorunuz var. Ne yapacaksınız? İşte o zaman tapınağa gider ve Kau Cim gibi kehanet ritüellerine başvurursunuz. Süreç çok net. Önce sunakta diz çöküp sorunuzu veya niyetinizi içinizden geçiriyorsunuz. Sonra içinde numaralı bambu çubuklar olan silindiri yavaşça sallıyorsunuz ta ki içinden bir tanesi düşene kadar. Ama durun, hemen o çubuğu alıp gitmiyorsunuz. Şimdi işin en heyecanlı kısmı. Tanrı'nın bu cevabı onaylayıp onaylamadığını sormak için ay şeklindeki iki bloğu yere atıyorsunuz. Eğer doğru kombinasyon gelirse tamamdır, onay aldınız. O zaman çubuğunuzdaki numaraya gidip size özel o kehanet şiirini alıyorsunuz. Bu şiir size doğrudan bir evet ya da hayır demez, yolunuza ışık tutacak bir rehberlik sunar. Ve geldik son bölüme. Belki de en merak edilen soruya. Binlerce yıllık bu gelenekler, gökdelenlerin, akıllı telefonların ve küreselleşmenin ortasında yirmi birinci yüzyılda kendine nasıl bir yer buluyor?
Düşünsenize, bir yanda ataların mezarlarında yapılan saatler süren ritüeller, diğer yanda Şanghay'da bir gökdelenin otuzuncu katında yaşayan, sürekli toplantıdan toplantıya koşan bir genç. Bu ikisi birbiriyle nasıl bağdaşabilir? Yani kadim ritüeller bu beton ormanlarda nasıl nefes alıp hayatta kalıyor?
İşte cevap adaptasyonda gizli. Gelenekler katı ve değişmez değil, tam tersine oldukça esnek. Mesela uzun ve büyük ritüeller yoğun şehir hayatına uyacak şekilde daha küçük, daha odaklanmış hale geliyor. Eskiden köy meydanı olan toplanma yerlerinin görevini şimdi tapınaklar ve topluluk merkezleri üstleniyor. Buralar sadece ibadet için değil, aynı zamanda kültürü canlı tutmak için birer buluşma noktası. Ve tabii ki teknoloji. İnanması güç ama artık online tapınaklar var. Bilgisayarınızdan atalarınıza sanal tütsü yakabiliyor, adaklar sunabiliyorsunuz. Çünkü günün sonunda önemli olan ritüelin ne kadar büyük olduğu değil, taşıdığı sembolik anlamın yaşamaya devam etmesi. Ve son olarak sizi şu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Her şeyin bu kadar hızlı değiştiği, sürekli bir yeniliğin peşinde koştuğumuz bu modern dünyada, köklerimize, yani atalarımıza dönüp bakmak, acaba her zamankinden daha önemli hale mi geliyor?
Belki de bu kadim inançların bize öğrettiği en büyük ders, geleceğe güvenle bakabilmek için önce geçmişle sağlam bir bağ kurmamız gerektiğidir. Ne dersiniz?